Herkese merhabalar. Bir bilgiye sormuşlar zehir nedir diye. O da her şeyin fazlası zehirdir demiş. Hırsın, öfkenin, kızgınlığın, sevginin, paranın, statünün, hasetliğin hepsinin fazlası zehirdir ve insana asla iyi gelmez. Bu zorlu günlerde, evde kaldığımız bu sürelerde belki hepimiz bizi zehirleyen ama hayatın döngüsü içinde hiç fark etmediğimiz, onları kazanmak için çalıştığımız ama kazandığımızda dahi bize mutluluk getirmediğini fark etmediğimiz bütün bu zehirlerimizi fark etmek için çabalamalıyız. Bu aralar sosyal medyada sıklıkla paylaşılan ve belki hepimizin fark ettiği ama dile getirmediği bir durumdan bahsetmek istiyorum sizlere. Ülkemizde yaygın olarak yapılan çok üzücü bir durum bence. İnsanlara verdiğimiz tepkiler onlarla ilgili bir izler taşımaz aslında. Söylediğimiz sözler, sergilediğimiz tutumlar ve davranışlar bizlerden izler taşır. Bizlerin ahlaki gelişiminden izler taşır. Bizlerin nasıl bir ailede yetiştirildiği, nasıl bir ortamda yetiştirildiğinin izlerini taşır. Biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağında insanlar marketlerde, fırınlarda sıralar oldu. Herkes kuyruklara girdi, bir şeyler almanın telaşı içerisindeydi. Ki bu ülkemizde bazı durumlarda, özellikle seçimler döneminde, böyle zorlu günlerde sıklıkla olabilen bir durum. Aslında baktığınızda sadece ülkemize özgü olan bir durum değil bu. Arjantin'de de marketler yağmalandı. Kanada'da da salgın döneminde insanlar ciddi problemler yaşadılar. Bu durum aslında insana özgü bir durum. Krizle baş etme becerisini bilmeyen veya krizle baş etmekte zorlanan, güçlük yaşayan, uzun süre evde kaldıktan sonra ne yapacağını bilmeyen panik havasının verdiği bir tablo. Ama biz ne yapıyoruz? Hepimiz birbirimizi aşağılamaya, birbirimizi küçümsemeye, birbirimizi hor görmeye kendimizi o kadar kaptırıyoruz ki. Kendimize bakmadan başkalarını eleştiriyoruz. Küçümsüyoruz, aşağılıyoruz. Hak ettiklerini düşünüyoruz söylediğimiz sözleri. Oysa hiçbir insan davranışlarından, eylemlerinden ötürü hakareti hak etmez. Nasıl bir ailede büyüdüğü, nasıl bir psikolojisinin olduğunu bilmeden bir insan hakkında yorum yapmak bana göre oldukça üzücü. Bertrand Russell'ın bin dokuz yüz ellilerde dediği gibi, eğer hep bir arada yaşayacak ve hep birlikte ölmek istemiyorsak, birbirimize tolerans göstermeyi, birbirimizi kabullenmeyi, birbirimizi hoş karşılamayı öğrenmeliyiz. Yaşam içinde herkes tercihleri ve davranışlarıyla özgürdür. Siz nasıl ki kendi adınıza evinizde kaldığınız süreyi istediğiniz gibi yönetebiliyorsanız, insanlar da kendi adlarına davranışlarını ve eylemlerini yönetmekte özgürdür. Hiçbir davranış bir diğerinden üstün olamaz. Hiçbir tercih bir diğerinden üstün olamaz. Bir başkasına zarar verme niyeti taşımayan, safiyane duygularla hareket edilmiş davranışları yargılamak doğru bir tutum olmaz. Konuşmamı bir hikayeyle bitirmek istiyorum. Keçi ile koyunun hikayesi. Bir gün bir keçi ile bir koyun büyük bir uçurumun kenarına gelirler ve yollarına devam etmek için karşıya atlamaları gerekir. Koyun önce keçiye döner ve der ki sen atla. Keçi der ki neden ben atlıyorum, önce sen atla. Koyun der ki şimdi ben atlarsam kuyruğum havaya kalkar ve popom görünür. Keçi der ki olsun, sorun değil, ben gülmem, alay etmem. Sen atla ve koyunu ikna eder. Koyun geriye doğru çekilir ve koşarak uçurumun karşı tarafına atlar ve hakikaten de söylediği gibi olur. Atlarken kuyruğu havaya kalkar ve poposu görünür. Arkadaki keçi basar yaygarayı. Her türlü aşağılamayı yapmaya başlar. Poposu göründü, ha ha poposu göründü diye gülmeye devam eder. Koyun hafifçe döner ve ona der ki, keçi, senin kuyruğun hep havada. Ben senin yıllardır poponu görüyorum ama senin şu otuz saniyede yaptığını sana bir ömür yapmadım. Önemli olan zayıflıklarımızla, güçlüklerimizle, eleştiriye açık olan taraflarımızla, hatalarımızla, kusurlarımızla birbirimizi kabullenmeyi öğrenmek. Birbirimizi kabullenmeyi öğrendiğimiz gün değil korona, birçok problemin üstesinden gelebilir, birçok sorunu ülke olarak, ulus olarak atlatabiliriz. Unutmayın, Kurtuluş Savaşı'nın verildiği dönemlerde Mustafa Kemal'in önderliğinde yürüttüğümüz bu mücadelede insanlar ne ırklarına ne dinlerine göre ayrılıyordu. Sadece biz vardık. Lütfen biz olarak kalmayı başaralım. Sevgiyle efendim. Hoşça kalın.